Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün Mi yirmi sekiz N aracımız bizimle olacak. Mi yirmi sekiz N Rusya'nın top tier helikopteri. Şu K elli ikinin yanında hemen şurada. Görünüş olarak çok sağlam bir helikopter. Yani korkunç bir tipi var. Hele şu arkadan şöyle kaslı maslı görünüyor. Helikopterimizin olayı şu diğer K elli ikide olduğu gibi şu S on üç D F roketlerinin olması yirmi tane. Bunlarla ne yapacağız bugün? Oyunun başında rush yapıp killer almaya çalışacağız bunlarla. Bu roketlerimizde on dokuz kilo patlayıcı var. Gayet yeterli bir patlayıcı. Yani tankların yanına düşürmeniz yeterli oluyor. Artı seksen iki milimetre delen otuz milimetre toplarımız var. Diğer özelliklerinde mesela şurada on altı tane atakanız var. Bu da gayet iyi bir rokettir. Şöyle güzel bir setup'ı var. Ee, on tane ataka, on tane S on üç D F roketleri, dört tane de havaya. Yani hem havayla hem yerle her yerde savaşırsınız bununla. Şu roketleri hemen test sürüşünden bir size göstereyim. Şimdi bunun toplarıyla şöyle birini işaretlediğiniz zaman uçaklara da saldırabiliyorsunuz bu şekilde. Bakın isabet dedi mesela. Yani size saldıran bir uçağı seçip size doğru gelirken çok kolay bir şekilde öldürebilirsiniz. Balistik bilgisayarımız var. Açtık balistik bilgisayarını. Mesela şu arkadaşa atmak istediniz. Getirdiniz üstüne. Hop. Çok yüksek patlayıcılı roketleri var. Yani gerçekten oyunun başında güzel killer alabilirsiniz bununla. Çok da güzel patlıyor şahsen. Biraz hantal. Yani diğer helikopterlere göre biraz hantal. Bir de bence en önemli özelliklerinden birisi zırhlı olması. Yani bildiğiniz şurada yirmi altı milimetre zırhı var. Bu kadar zırhlı, e, bir helikopter başka ben yok görmedim. Baktım bayağı bir. Mesela şu K elli ikiye bakalım. Yani K elli ikinin zırhı işte şurada bir küçük plaka. Burada küçük bir plaka yirmi. İşte yanlarda şöyle yirmi. Yani en azından pilot vesaire ya da böyle ciddi hasarlarda sizi bayağı bir koruyor bu. Şöyle çünkü mesela açılı attı diyelim şuradan. elli sekiz yüz milim diyor, saçma sapan tabii. Haydi başlayalım. Şuna bir atsak bakayım şöyle. İsabet dedi. Bu gitti. Bu gitti. Ölebilirsin, evet ölebilirsin. Evet ölebilirsin. üç gitti. Hızlı bir şekilde kaçmaya çalışıyordum. Şu an bayağı bir uzaklaşmış halimiz bu. Şuradan şöyle girsek yavaşça.
Güzel. Bunun ölmesine çok sevindim. Şuradan biri gidiyor. Bu bir. Bu iki. Evet, çok iyi gidiyoruz. Evet. Evet, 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 evet. Halen sekiz roketim var. Hadi. Yanıyor muyum ben? Belki dönersem şuradan bir iki kill daha gelebilir mi? Bu öldü. Bu öldü. Bu öldü. Hadi. Ulan hafif tank sandım da hafif tank değilmiş ya. Hafif de olabilir bu arada. Hop. <laughs> Düştük. Şöyle bir balistik. Galiba şu patikanın arkasındalar hemen. Şuradan gidelim. Hiç kimseyi göremiyorum. Oy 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 oy. Çok güzel, kalk lan. <laughs> Güzeldi bu arada. Çok seri üç kill aldık. Evet. Her an birilerini görebiliriz. Hayır, hayır. üç mü? dört mü? Dön oğlum, dön oğlum, dön. Oh! <laughs> Çok iyiydi be.
Evet, şimdi bu yakışıklıyla birlikte bölgeye giriş yapacağız bakayım. Önden onun gitmesi bize bir artı katacak mı bilmem ama. Çok güzel. Bir uçak savar gitti. Ben buradan dönüyorum. Şu adama bir çökebiliriz şimdi. İsabet dedi. Yok, bunu artık geçtim şu an. Burada birileri var mı? Gene uzun bir savaş dönüyor. Eğer buradan bir tank gelirse bu arada direkt kafama sıkabilir. Şuradan geri geçeceğim. Eyvah, bu yaşıyor. Bu öldü. Şuradan bölgelerine gireceğim tekrar. Altımda biri var. Kalk lan! Lan! Evet, A, B, C diyor. Biz ne yapalım? A'nın sol tarafındaki biraz patika gibi bir şey var. O, oradan yere yakın gideriz. Sonra ver elini adamların spawnına. Bizim iki S altı bana bir loklandı. Evet, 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 evet. Buradan gidiyoruz, evet. Çok güzel. iki yüz yetmişle gidiyoruz şu an. Evet, çok güzel. Sağ tarafta birilerini görebiliriz. Çok tehlikeli bir yol. Ping var şu an. Ping var. Hayvan gibi ping var. Hiçbir şey göremiyorum. Bu böyle öldü desek, bir de bunu alsak. Lan! Kritik mi? Oğlum bu nasıl bir ping ya?
Şu K elli iki ile gidebiliriz. Galiba giriyoruz buradan. K elli reisle. Şimdi şurada bir var. Bu ölürse inşallah öldü. Şurada bir var. Üç gitti. Ben bir tur kaçıyorum buradan. Düşme, düşme, düşme. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Biraz hızlı gelmişim. Sidam yirmi beş beni ağlatır. Bir de uzak mesafe kill gelirse gelmedi be. Kötü atmadım halbuki. Arkadaşlar bugün Mi yirmi sekiz N bizimleydi. Özellikleri bir iki arkadaşınız olsa şunu sabahtan akşama kadar yaparsınız, işte sıkılmazsınız tahminen. Bence olay gayet eğlenceli, gayet güzel. Bu arada bunu yapabileceğiniz bir de biliyorsunuz A H bir G'miz var. Yani bu olaya geçmeden önceki bir basamak gibi düşünün A H bir G'yi. Bu arada bu araçların yanına şu tarz yedek araçlar koyduğunuzda oyunun başında öldüğünüzde herhangi bir ban süresi beklemeden hızlı hızlı maçlara girebilirsiniz. Sadece bu aracın yanına bir yedek araç koyacaksınız, o kadar. Bu arada buncuk görüntüleri alabilmek için yaklaşık kırk kırk beş oyuna girdim. Adamlar uçak savarı alıyor. Hiçbir tuşa basmadan base'de helikopter bekliyor. Neler çektim neler. Yani her oyun bu kadar mükemmel geçmeyebilir. Ee, çok sinir bozucu olaylarda yaşayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.